Arkadaşlar hmm, neydi? Çok çok uzun süre olmuyor yani.
Through the middle he goes.
Oy. Çok uzun süre video olmuyor.
Keeper in control.
Kapanışı burada yapayım bari. Çok uzun süre video olmuyor çünkü. Abi yanlış yaptık. Ee, biraz önce ikinci videomu atmak zorunda kaldım çünkü dakika bitti.
Yeah, they're just finding it hard now to produce that extra bit of craft that can make all the difference. That key pass. He's got in. Messi. Lionel Messi sets off on one of his trademark runs. Picks off the ball.
Aga be, verdik topu.
Moved into safety.
Oradan vuracaktım aslında arkadaşlar. Ama yetmedi. Aa, ne oldu lan orada anlamadım. Kayacağım. Kaydım. Ya. Hu, da.
Cristiano Ronaldo. He's going it alone, looking for width.
Oradan gider mi? Gitmedi.
The keeper gets to it. Here. Long way out. What a stopper.
Arkadaşlar e, bir tane gol atıp kapatacağım hemen videoyu. Çünkü çok uzun süre sürmüyor yani.
Rami Gershon.
Bir tane daha gol atıp kapatacağım yani. Çünkü çok uzun süre sürmüyor.
And he's still going. He's going right across the goal. And the cross repelled.
Uzanamadı.
Here's a ball in. He volleys it. The defender was in the way.
Dışarı çıkmadı.
Cleared away from immediate danger. Launches the ball forward. Direct volley! That never really looked on target. Right in front of goal like that, he's gone and missed it. I won't have to tell him that's not good enough. Up high. Cristiano Ronaldo.
Çekti topu geriye Dzeko.
Crucial intervention there.
Pası geçmedi arkadaşlar. Aga be, aga be, aga be, aga be, aga be, aga be. Aga be. Neyse.
Plays this forward. He's on for it.
No, it's been picked off.
Arkadaşlar bir hayale kavuştuysanız ee, neydi?
Good work to the counter attack.
Asla onu bırakmayın.
It's over there.
Mesela bir hayale kavuştuysanız artık yani
It's a possibility here for a shot.
bir hayal kurduysanız ona odaklanın arkadaşlar.
He so nearly exploited that mistake.
Hayalinizi yani ne mesela ben diyelim futbol. Futbola merak saldım. Niye merak saldıysanız onu kurun.
Good pass.
Arkadaşlar bakın yapamadım, aa yapamadım diye asla vazgeçmeyin.
News, really.
Vazgeçerseniz olmaz. Emek harcarsanız olur.
Well, looked deliberate to me.
<gasps> Sarı kart.
Referee points to the spot.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah arkadaşlar.
He should be back up again soon.
Arkadaşlar eyvah eyvah.
Place the ball on the spot and all is set. Short. Not easy to convert.
Muslera!
Pass cut out.
Muslera! Muslera!
End of the first period.
Abi!
Looks like score at the end of
Abi burayı kesin izlemem lazım benim YouTube'da. Kesin kesin.
Not
Kesin. Abi o ne?
two watch to enjoy for the first half.
Arkadaşlar ben serbest vuruşta hiçbir, bakın PES'te hiçbir serbest vuruş şeyleri tutamadım. Tutamadım da tutamadım yani öyle söyleyeyim. Tutamadım. Ama çok iyi şey yaptım. Aa, ikinci yarı başladım. Neyse. Ee, arkadaşlar e, videomuzu burada bitiriyoruz. La, e, bu bu videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız like yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Dur. Sim pam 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 bela mama mela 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 ama sim pam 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 bir ya boş ver, çok saçma oldu artık bu. Tekrar yeni bir bu videoyla görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.